Biz bölgemizde bundan sonra teknik elemanlarla ne yapacağız? Oturduğunuz yerde bunu söyleyeceğim ya. Çıkın sahaya. Ne işiniz var sizin kapalı kapılar arkasında, belediyenin odalarında? İnin sahaya, salın elemanlarınızı sahaya sayın belediye başkanları. Ne işi var odalarda, kapalı yerlerde oturuyorlar? Tek tek, parsel parsel, bina bina yapı stokunu çıkarın. Çok başka yapacağınız bir şey yok. Bakın o bölge Kahramanmaraş fay hatımı dediğimiz o kırmızı düz çizgi gördüğünüz fayın oluştuğu yer. Fren dalgalanması, 3 metre atım var, 3 metre kaydı. Öyle düşünün. 3 metre kayıyor. Yer yerinden oynuyor. Hani belki başka bir tabir. Yer yerinden oynuyor bu üstte gördüğünüz, alt yerinde kaynıyor. Bakın yol çizgilerini takip edin. Yol çizgileri en az 3, 3, 3,5 metre. Çok kızgınım. Çok üzgünüm. Bölgem için çok tedirginim. Bir şey yapamamaktan. Anlattığım şeylerin anlaşılmamasından, planlar konuşurken hep dediler ki hep belediyeyi kötülüyor ya, planları kötülüyor. Varsın öyle olsun, beni kötü bilin olur mu? Ama ben cana kıymet veriyorum. Ben tarım arazilerimiz, arsalarımız, arazilerimiz ranta teslim edilirken de bu tepkiyi verdim. Ben betona teslim edilirken de bu tepkiyi verdim. Yaptığımız o betonlar bize mezar olmasın ne olur. Ben o yüzden bugün diyorum ya çok hani konuşmamak arasında böyle çok gidip geldim. Yaptığımız betonlar, binalar bize mezar oluyor. Bu çok üzücü. Biraz önce bir görüntü sen mi göstermiştin Can? Bugün kafam da çok karışık aslında. Kahramanmaraş'tan ya da o bölgeden mezar görüntüleri var. Varsa versene onu. Göstermek çok hoş değil ama bilmek zorundayız. Selasız, ezansız gömüler var. Rabbim ölümün de hayırlısını versin diyorum. Evet, kadere teslimiyetçi bir yapım vardır. Kadere çok inanırım ama kader de gayrete aşıktır. Gayret etmezseniz, tedbir almazsanız buna kader diyemeyiz. Tedbir alacağız. Biz bölgemiz için tedbir alacağız. İnancım gereği Rabbim, tabii ki kaderimiz var. Alnımızda ne yazıyorsa o. Bakın 103. saatte biraz önce bir bebek daha kurtarıldı. Bir çocuk daha kurtarıldı. Bu nedir? Bu kader değil de nedir? Ama ölenler, ölen vatandaşlar cahilliktir, tedbirsizliktir, mühendislik bilimine ihanettir. Kimse kusura bakmasın. Mühendisleri takmadınız, bilim insanlarını takmıyorsunuz. Bu yüzden Tekirdağ bugün konuşacağım. Tekirdağ'daki mühendisler kendinize gelin, şöyle bir silkelenin. Jeoloji mühendisleri, serbest rapor yapan geoteknik mühendisleri kendinize bir gelin. Zemin konusunda onun bunun baskısıyla 3 günde bir haftada raporlarınızı teslim etmeyin belediyeye. Belediyedeki mühendisler Kendinize gelin. Şak, biliyorum önlerinizde atılan raporları şak şak bakın, inceleyin. En ufak hesabına kadar çok önemlidir. 98 deprem, 99 depremine kadar göz ardı edilen bir meslek mensubuyum. Ondan sonra ortaya çıkan ama ondan sonra çok fazla suistimale uğrayan bir bilimin, jeoloji mühendisliğinin mensubuyum. O yüzden mühendis arkadaşlarımı uyarıyorum. Raporlarınız çok önemli. En ufak bir raporda verdiğiniz hesap statik hesapları etkiliyor arkadaşlar. Kolonu etkiliyor, kirişi etkiliyor, kullanılan demiri etkiliyor. Biliyorum inşaat mühendisleri hesaplarda daha çok demir ve donatı çıkmasın diye size baskı yapıyorlar. Zamanında yaptıkları için bu kadar rahat konuşabilirim. Şu an evet jeoloji mühendisliği yapmıyorum. Ama zamanında bu baskılara maruz kaldığım için konuşabilirim. Çok rahat konuşurum. Gidin belediyeye sorun, içeride benim bir sürü raporum var. Hani soruyorsunuz ya bunun diplomaları nereden diye. Gidin öğrenin. Belediyede var. Tüm belediyelerde, tüm Tekirdağ Büyükşehir Belediyelerinde. Tekirdağ belediyelerinde. Açık. 99 yılından itibaren yapmış olduğum raporlar var. Bulunabilirse tabii. Bu kaldır Can. Cuma günkü gazeteyi verelim. Birazcık da bölgemizi konuşalım. Evet, bu arada dediğim gibi bir kişi dahi olsa bugün konuşacağım. Ama iyi ki benimlesiniz, iyi ki varsınız. Bu sıkıntılı günlerde canınızı sıkmak istemiyorum. Bu resmi kaldır, koy. Cuma günkü gazete. Bu konuda da çünkü çok konuşacağım şimdi sizinle. Kulaklarınızı açın yine. Belediyeler, Milli Eğitim Bakan Müdürlüğü. Kulaklarınızı açın. İçinizde teknik eleman varsa bir bana cevap versin. Yazabiliyorsa yazsın. Ben çünkü çok fazla şey soracağım okullarla ilgili. Hazır mısınız? Sayın Valilik hazır mısınız? Sayın Kaymakam hazır mısınız? Bu okullarla ilgili çok şey soracağım ben size. Manşetimizde gördüğünüz okullarla ilgili. Göksel İleri iyi yayınlar Sema Nur Hanım ve Devrim ailesi. Hayırlı cumalar dilerim. Türkiye'nin başı sağ olsun. Rabbim bir daha böyle afetler yaşatmasın. Umarım Göksel. Dualar bu yönde. Dedim ya ben çok kaderciyim. Tevekkül etmeyi bilirim. Ama tedbir almıyorsak da buna da kader diyemeyiz ki. Buna da kader diyemeyiz. O kısımda Rabbim hepimizi korusun, akıl fikir versin. Aklımız var ya. İlk emir, Kur'an'daki ilk emir oku. Biz okumuyorsak, Rabbimin verdiği bu aklı doğru işlere harcayamıyorsak, hak yolunda, hukuk yolunda harcayamıyorsak suçlu biziz. Ranta açıyorsak bu beynimizi, tarım arazilerinden, boş arazilerden beton yığınlarını açıp ranta teslim ediyorsak bu beynimizi, suçlu biziz. Başka kimse yok. Rabbim de ne yapsın kullarım böyle diyor herhalde. Yani bu tabii çok şey bir konu. Dilek Şekber, iyi yayınlar, teşekkür ediyorum Dilek.
Oğuz Gülce iyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun. Leman Can iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum Leman. Bu arada tabii bu şeyle birlikte göremedik ama Leman'a teşekkür ediyorum. Şöyle teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz imza günlerine başlamıştı. Leman arkadaşımız Devrim Gazetesi köşe yazarı. Aynı zamanda yeni bir kitabı çıkmıştı. Bunun kitap imza günlerinde satışlarından gerekli parayı da SMA'lı çocuklarıma ve bir derneğe bağışlayacaktı. Ama hem SMA'lı çocuklarıma gitti oradan para. Dekontlarını atmadık özellikle hani ama SMA'lı, Tekirdağ'daki SMA'lı çocuklarıma gitti bir miktar. Daha da gidecek, imza günlerinde devam edecek ve depremzedelere gönderdi Leman Hanım. Teşekkür ediyoruz. Yani söylemek, tabii ki söyleyeceğim. Leman kitabının satışını evet depremzedelere gönderdi. Teşekkür ediyorum Leman. Zuhal Çetinkaya ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim. Bugün biraz dediğim gibi beni sevmeyecekler, zaten istemeyecekler. Hani şimdi 3 yıldır da konuştuklarımı hep şey zannettiler. Havada olan şeyler zannettiler. Kim bu kadın dediler, niye konuşuyor car car dediler. Ben bugün bundan sonra daha çok car car konuşacağım. Bilim uğruna, ilim uğruna daha fazla konuşacağım. Bölgem için konuşacağım. Bölgemdeki insanların ölmemesi için, bölgemdeki insanların enkaz altındaki seslerini duymamak için konuşacağım. Çok zor biliyor musunuz? Sesimi duyan vardır demek çok zor biliyor musunuz? Enkazların başında. O yüzden konuşmaya devam. Leman Can. İçimiz yanıyor, derinden sarsıldı tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun. Yaralarımızı hep birlikte saracağız. Tekirdağ halkı depremzedelerimizin yanında kesinlikle. İlk günden itibaren teşekkür üstüne teşekkür ediyorum. Belediye birimlerine, AFAD'a, valiliğe, Kızılay'a, tüm derneklere. Bu kadar değil, bilim ortada demiş. Şimdi bu şeyle ilgili olunca dün Vali Bey'le sağ olsun beni aradı bir konu hakkında, bir de Mustafa Yel vekilimle, onları da konuşacağım program sonunda. Bir konu vardı biliyorsunuz. Sosyal medya hesabımda sık sık ilk gününden beri dediğim havalimanını kargo uçuşlarını açın olayı. Hani depremzedelerimize yardımlarımız daha hızlı gitsin diye. Bu konuda bir çağrım oldu. Çok teşekkür ediyorum Mustafa Yel vekilime, Sayın Valime. Bu konuda dün şahsımı telefonlarla arayarak bilgilerini verdiler. Birazdan o konuya geçeceğim ama bir şey atmıştım, bir yazı atmıştım sana Can, Tekirdağ Vali. Bu çok önemli. Tekirdağ Valinin sitesine girdiğinizde bunu göreceksiniz. Bakın, görevim gereği ben de uyarı yapacağım. Özellikle çünkü Sayın Valimiz, Tekirdağ Valimiz Aziz Yıldırım Bey dünkü telefon konuşmamızda bunları da dile getirirseniz çok iyi olur demişti. Görevim bu, tabii ki dile getireceğim.
Yapılan ve yapılması planlanan tüm yardımların kaymakamlarımıza ve AFAD İl Müdürlüğümüze bildirilmesi, yardımların daha koordineli bir şekilde deprem bölgesine intikal etmesi ve ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarına göre ulaştırılması açısından önemlidir. Valiliğimizce deprem bölgesine giden ulaşım yolları sürekli olarak takip edilerek bilgi alınmakta ve ulaşım trafik durumları göz önünde bulundurularak yardım araçlarının sevki sağlanmaktadır. Ayrıca araçların ulaşım noktaları belirlenerek bu noktalara yönlendirmeleri yapılmaktadır. Afetzedelerimizin yaralarını sarmak için halkımız tarafından yapılan yardımlarımızın önünde herhangi bir engel bulunmamaktadır. Ancak yardımlarımızın daha faydalı olabilmesi için koordinasyonun gerekliliği unutulmamalıdır. Birlik içerisinde yürütmemiz gereken bu süreçte tüm yardım yapacak vatandaşlarımıza, kurum ve kuruluşlarımıza, belediyelerimize, dernek ve STK'larımıza duyurulur. Lütfen bu duyuruda da ismi geçen tüm kurum kuruluşlar, STK'lar, kişiler <laughs> o bölgelere yardım gönderirken valiliğe bilgi veriniz. Plaka bilgisi, işte götüreceğiniz yardım bilgisi çok önemli. Biz akıttık ya, Tekirdağ muhteşemdi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çorlu Kültür Müdürlüğü'ndeki doldu taştı ya. Gel gördüğümüz o, hani Çerkezköy'e gidip görmedim, şeyden görüyorum sadece, paylaşımlarından. O paylaşımları da istediğim için hani ilk zaman istedim, paylaşımlarınızı gösterin dedim, görelim diye. Oraya giden şeyleri takip edin diye. Çok önemli. Bizim hani sizler de biliyorsunuz, ne yazık ki bir koordinasyon eksikliğimiz oldu. Bunu kimse göz ardı edemez, kimse kusura bakmasın. İlk gün dedim ki AFAD müdürümüz nerede? Hatırlıyorsunuz değil mi salı günü? Salı günü burada Metin'le konuşurken AFAD müdürümüz çıkacak bölgede, Tekirdağ için konuşuyorum. Tekirdağ'da çıkacak, bu organizasyonu bize anlatacak kişi AFAD müdürüydü. Yok, oraya gitmiş galiba ekiple. Tamam, oraya da gidilsin ama bakın şu önemlidir. Afet yönetimi çok hızlı olması gerekir. Afet yönetimi ayrı bir bilim gibi düşünülür. Siz afet bölgesi dışındaki bütün bölgeler harekete geçecek. Kriz masaları. Soruyorum, kriz masamız var mı diyorum Tekirdağ Büyükşehir'de, Tekirdağ'da. Bir cevap gelmiyor. AFAD ortada yok. AFAD'ın müdürü yok ya da çalışanları. Bakın az çalışanla yapamazsınız bu işi. Çok büyük bir felaket yaşadı Türkiye. Doğusu çok büyük bir felaket yaşadı. Orta Anadolu'dan batıya doğru bütün birimler koordine olup oraya gidecek ama Nasıl gidecek? O yüzden her ilin kendi AFAD müdürü kendi bölgesinde olmalıydı. Bölgesinde organize etmeliydi, koordine etmeliydi. Kaç kişi, elemanlar ne kadar bilmiyoruz ya, bilmiyoruz. Bilgi akışınızı sağlayamıyorsunuz, şeffaf değilsiniz. Basına bilgi vermiyorsunuz, basına bilgi akışınız yok. Tamam, valilik bu konuda yapıyor. Son anda hele canla başla yapıyor. Ama yeterli değil ki bu. Valiliğe de bilgi gitmiyor. Mesela STK'lar araç gönderiyorsunuz. Valiliğin haberi var mı Allah aşkına? Dernekler, insanlar nereye ne gönderiyorsunuz? Her şey kayıt altına alınmalı. Bu çok önemli. Afet senaryosu diyorum ya. Senaryonun bir şeyi de bu. Bir kısmı da bu. O yüzden senaryo, Sayın Valim lütfen sesimi duyun. Bütün ilçe kaymakamlar sesimi duyun ne olur ya. Bir afet senaryosu ivedilikle, ivedilikle yasımız bittiği andan itibaren bütün mühendislerinizle, bütün saha elemanlarınızla, bütün bilgi birikimi olan kişilerle afet senaryosu oluşturmak zorundayız Tekirdağ için. Başka bir şey değil. Başka bir şey için konuşmamamız lazım. Planları konuşmamamız lazım. Paralarımızı başka yere aktarmamamız lazım. Bizim bir an önce afet planı yapmamız, afet senaryosu oluşturmak zorundayız biz. Hatırlıyor musunuz? Geçen sene ara ara programlarımda bahsettim ben. Marmara Çukurumuzu gösterelim Can. Marmara Çukuru'nda, yani o haritalardan birini koyabilirsin. <clears throat> Bir tane daha olacaktı, daha düz. Bu biraz karışık. Yok, bir tane daha var. Yok bu değil, bu hiç değil. Bunu hiç saymıyorum. Burada üçüncü bölgeyiz. Bu asla kabul etmediğim bir haritadır. Hah, bu kalsın. Naci Hocam'ın haritası kalsın. <coughs> Şimdi bir deprem olduğunu, bakın senaryonun başlangıcı bir deprem olduğunu hayal edeceksiniz ve beklenilen deprem boyutundan bir tık daha yükseğini düşüneceksiniz. Bu bölge içinde beklenilen bir tahmini bir şey vardı. Şiddet vardı, öyle diyeyim. Çok üstünde oldu, biliyor musunuz? Çok üstünde oldu. O yüzden tahmini bir hocalarımızın, değerli bilim insanlarının bu anlamda bir şeyi var, öngörüsü var. Bu öngörünün üstünde bir magnitütle oluşacak bir depremi senaryosunu yapmak zorundayız. Ve deprem senaryosu, Marmara Çukuru'nda olan bir deprem senaryosunda kaç il etkilenecek bir düşünün. Bakın hesap ortada. Ortada olacak. Marmara Çukuru'nda. Hesap ortada. Tüm Marmara sahil kentleri etkilenecek. Etkilenmeme gibi bir durum yok. Bilimsel olarak yok. O yüzden her il kendi deprem senaryosunu yapmak zorunda. Dediğim gibi çöp kapan tutun değil bu iş. Gerçekten değil. Biz böyle bir anda farz ediyorum şimdi daha önce çünkü Yönetmelikler en fazla 7.4 olur diye hesap edilip yapıldı. Şimdi işler çok değişti. Belki yönetmelikler de değişecek, hesaplar da değişecek. Belki bizim statik hesaplarımızdaki çarpanlar da değişecek. O kısmı bilmiyorum. Ama böyle bir depremde etkilenecek miyiz? Evet, etkileneceğiz. Ve bize kim yardım getirecek? Deprem olduğu anda bölgedeki, ilçedeki, ilçeden başlayacağız. İlçede, Çorlu'dan bahsediyorum. Hadi bakalım genele yayacağız bunu. Çorlu oldu deprem. İlk ne yapacaksınız? İlk kendi yanınızdakine bakacaksınız, ailenize bakacaksınız ya da mesai saatleri içindeyseniz çalıştığınız insanlara bakacaksınız. Nerede? Ya da binanın durumuna ve çıktığınız anda ilk anlamda yakınlarınıza ulaşmayı hedefliyorsunuz değil mi? Mantıken böyle. Herkes ilk önce kendi canına, cananına bakacak. Ve bir kaotik ortam olacak. Bu şartlarda bizim Anadolu'da yaşadığımız bu geçen pazartesi yaşadığımız gibi kimse kimse il olarak birbirine yardıma gidemeyecek arkadaşlar. Bu net. Net. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Bu afaki bir şey de değil. Gözüktü bakın. Kahramanmaraş, Adıyaman, Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa birbirine ulaşması mümkün değil. Marmara Çukuru'nda olacak bir şeyde de bizim yaşayacağımız bu olacak. Bizim İstanbul'la ya da ne bileyim Bursa'yla gelemeyeceğiz. Kimse gelemeyecek çünkü çok etkilenecek bir yer olacak. Böyle bir durumda bize kim ulaşacak en yakın? Edirne Kırklareli. Daha önce de anlattım bunu, bir açın programlarımızda var. Geçen sene ya da belki 8 ay önce. Bize ilk ulaşacak dışarıdan ki gelecek birim Edirne Kırklareli. Uzak, hani deprem oluşma alanına uzak. Oradaki bölgelerle koordinasyonumuz ne? Oradaki çalışmalar ne? Oradaki afet kurtarma ekiplerinin durumu ne? Bakın çok çok bir sürü madde var. Bunları hepsini burada anlatmayacağım. Bu valiliğin görevidir, bu AFAD'ın görevidir. Tekirdağ AFAD'ın görevidir. Onlar bu çalışmayı yapmak zorundalar. Çorlu'da, Tekirdağ'da. Bize belki Bulgaristan ve Yunanistan'dan gelecekler ilk etapta. Çünkü İstanbul'da ulaşma, İstanbul'dan bize gelme ya da işte Ankara'dan gelecek ama zaman alacak. Eğer havalimanımız yıkılmadıysa uçuşlar olacak. Neyse, bunları bekliyorum ya. En kısa zamanda görmek istiyoruz medya olarak. Biz afet senaryonuzu görmek istiyoruz. Çorlu Belediyesi'nin yapı stok, yani Çorlu Belediyesi'nin yapmış olduğu yapı stok envanterini görmek istiyorum. Kaç bina tehlikede? Var mısınız? Var mı elinizde bilgiler? Varsa ne olur verin. Açıklayın. Basına açıklayın. Yazılı, sözlü. Çok güzel çalıştın Ahmet Başkan. Gerçekten çok tebrik ediyorum. Her gün yaptığın canlı yayınları takip ettim. Çok büyük yapılanı gösterdin, gideni gösterdin ki önemlidir. Orası şu an çok kaotik bir durum.
Giden, çünkü burada çok emek var. Hep onu dedim ya, insanlar orada da beni yanlış anladı. Görüp ne yapacaksın dedi. Olur mu öyle şey? Burada o gençlerimizin emeğini siz nasıl görmezden gelirsiniz ya? Bu çocuklar gece gündüz orada işte çeşitli yardım kuruluşlarındaki insanlar gece gündüz paketleme yaptı. O eşyaların oraya sağlam bir şekilde gitmesi bizim ya da görmemiz bizim için çok önemli.